Hepinize günaydın canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi Rabia ablagildeyiz. Maraş'tayız. Bir önceki videomda söylemiştim zaten. İşte uyandık. Rabia abla harika bir kahvaltı hazırladı bize. Şimdi onu göstereceğim. Var ya, ne ararsan var. Bir kuş sütü eksik. O derece yani. Kuş sütü niye yok Rabia abla?
Arı sütümüz var.
<laughs> Şimdi durun gelin göstereyim, var ya. Bayılırsınız. Evet, şuradan girelim. Şu soframızın güzelliğine bakın. Döktürmüş Rabia abla, ne ararsanız var. Vallahi meyve tabaklarımız bile var. Görüyorsunuz canlarım. Kıymamız, yumurtamız, simidimiz, peynirimiz, reçellerimiz, simitlerimiz, her şeyimiz var. Böyle şimdi kahvaltımızı yapacağız. Vallahi canlar burası da çok sıcak. Manavgat gibi aynı sıcak ama sadece nem çok yok burada. Bir de böyle mesela oturduğun yerde terliyorsun ya Manavgat'tayken. Burada o kadar şey olmuyorsun yani. Vallahi. Ellerine kollarına sağlık Rabia ablanın. Keselerine bereket. Mis gibi sofra hazır bizi bekliyor şimdi. Şurada da bir şey var bakın. Şurada da birini gördüm. <laughs> Ne yaptı gördünüz mü? Gel buraya. Boncuk. Gel seni bir görsün ablalar. Oy oy, bir de nasıl geliyor. Gel buraya. Daha 4 aylık. Minnak bu. Maşallah. Gel. Gel buraya. Kız her yere de sığıyor vallahi. Şuna. Ama popişi geride kaldı. Gir. Gel buraya, naz yapma. Ne nazlısın sen? <laughs> Kameralara çıkmak istemiyor ya da utanıyor galiba. Ay. Boncuk. Hadi sen de ünlü oldun ha. Fenomen oldun hadi sen de. Isıracak bir de. Aa, ısırıyor şu an. Da dişleri daha şey olmamış. O kadar acıtmıyor. Çıtır olsa acıtıyor.
Süt dişidir.
<laughs> Atla. Boncuk.
Psikopat nereye saldıracağını belli
Öyle kızım. He.
Dur şöyle bir fotoğraf alalım da. Kapak resmi yapalım. <laughs>
Bak şimdi Barış. Hadi sen kızım, hadi sen. İşte geldiğim zaman yapıyor.
Manken gibi ya, manken.
Birini atayım, birini atmayayım.
Domates salatalıklarımız da hazır. Bunları da götürelim şöyle sizinle.
Yeter gari, yeter yeter.
Ben de dedim.
Yeter yenge yeter.
Oturun bakayım.
<laughs> O zaman bize afiyet olsun. Rabia ablanın da ellerine kollarına sağlık. Kesenize bereket. Evet canlarım, kahvaltının üzerine de bir kahve keyfi güzel giderdi. Barış'a soda doldurduk. Ben de su doldurdum.
Adem abi sanayiye gider. Barış bir yere yatar.
Şöyle kahve içeceğiz.
Sen de bir yere yat. Ben de gideyim öbür yere yat.
Canlarım, biliyorsunuz Rabia ablanın meşhurdur sofraları. En son işte kahvaltı yaptık, üstüne kahve içtik. Bir de biz bir çarşıya çıktık geldik ama çok sıcaktı, çekemedim o yüzden size. Şimdi de eve geldik, hemen çay demledi. Kuru pastamız, dolmamız, meşhur ekşili dolmamız, fıstığımız ve firik. Yaş firiğimiz. Görüyorsunuz, bir de tarhanamız var. Mis gibi de çaylarımız var. Bakalım bunları da yiyelim. Afiyet olsun bize. Gelsin kilolar.
Bunlar kilo aldırmaz.
Dolma molma aldırmaz mı?
Onlar şey taze ya. Bir şey olmaz.
Taze olursa aldırmıyor. İyiymiş.
Sebze çünkü yani sebze ki.
<laughs> Ya da böyle mi kandırıyorsunuz kendinizi?
Yo. Kışın sade pirinçle yaparsın. Kışın yazın içine domatesli, biberdi, soğandı.
Vereyim.
Barış'cığım da iğneyi yedi, sonra bir güzel terledi.
Vallahi sorma.
Tekrar bir duşa girdi. Birazcık daha iyi çok şükür.
Bir daha terlemeye başladım ama.
Eline sağlık Rabia ablacığım. Canlarım, yedik içtik, artık canımız sıkıldı. Ne yapsak, nereye gitsek diye karar vermeye çalıştık ama bir türlü karar veremedik. Dedik Ilıca'ya mı gidelim, yok Beyazlı'ya mı gidelim, yok terasa mı gidelim, yok Luna Park'a mı, Expo'ya mı, fuara mı derken kafalar alt üst oldu. Karar veremedik bir türlü. En iyisi dedik kura çekelim.
Ne ya?
Üşenmedik. Tek tek Adem abi kağıtlara yazdı nereye gideceğimizi. Çekeceğiz. Nereye çıkarsa oyun bozanlık yok, oraya gideceğiz. Bakalım şimdi ne çıkacak.
Evet, bir tanesini göstereyim. Şöyle kağıda yazıldı. Hangisini almışım? Piyazza'yı almışım mesela. Böyle. Şimdi nasıl olacak? Kim çekecek? Ama herkesin çekmesi lazım.
Şimdi bak, buraya herkes değil. Burada sadece bir tanesine yıldız koydum. 4 kişinin içinden bir kişi yıldızı bulacak. O adam iki tane oradan kağıt seçecek. İki yerden hangisini isterse ona karar verecek.
Yıldızı.
Hadi bak. Uçuyor kağıt.
Nasıl, ben anlamadım.
Mesela kim buldu? Buradan yıldızı sen buldun. Oradan iki tane yer seçeceksin.
Evet, iki tane seçeceğim.
Mesela biri çarşı çıktı, biri piyaza çıktı diyelim.
Evet.
O iki yerden şey yapacaksın, karar vereceksin bir yere. O adam nereye giderse oraya gidecek.
Ha. Tamam Barış gel. <coughs> Barış gelsin, devam edelim. Okey. O zaman herkes bir kağıt alıyor değil mi?
Evet.
Ben bunu aldım.
Ver şunu da ben alayım ya. Bunda yoktur zaten ya.
<laughs> Ben yapmıyorum yani.
Evet, sen buldun.
Bak.
Sen hile yaptın o zaman.
Diğer kağıtlarda var mı herhangi bir yıldız?
Yok.
Onun katlanışında da belki hile var. Bir de
Allah Allah.
Olabilir.
katlak bir daha.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Kağıtları verin. Ver.
Kağıtların ebatı, boyutu, her şeyi farklı.
Duruşunda fark vardır.
Ya nereden bileceğim ben, <laughs> sinir etme.
Baksana en küçüğü yıldızlı olanmış.
Yok. Aa, ikisi aynı.
Tekrar çek o zaman.
O elindeki ne Adem abi?
Tamam. Aa, itiraz etmeye
Tamam
Geri al.
gerek yok.
hadi tamam hadi. Ha, sen seç bana hadi.
Neyse sen çalkala, sen at, ben seç.
<coughs>
Yer altı bir yerden seç.
At.
Barış biraz yavaş at. <laughs>
Bir tanesi şeye git.
Zaten karışsın diye. Yok buraya gitmedi bu dersin.
Yok, bende yok.
İkisi yan yana duruyor zaten bak.
Şimdi yok.
Vallahi.
Onu ben bak attım ki ikisi denk gelsin diye.
Bir tane şunu alayım. Bir tane bunu alayım.
<laughs> Bakalım neresi? Teras. Öbürü
Çarşı.
çarşı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Birini seçeceksin Adem abi. Bence bir terasta kahve, dönüşünde çarşı. Ya da çarşının içinden terasa.
Aynen.
O bana niye baktı? Ben anladım.
Niye baktı?
Terasa gidersek ne dedim?
Ha.
Ondan döndü bana baktı.
Tüh, şu ikisini çekseymişsin keşke.
Ben yan yana attım onu zaten. <laughs> Ilıca'yla Expo bak yan yana.
Demek ki kaderimizde bugün bu var.
Dedim ama yan yana olanı seç diye.
Evet. Terasa gidiyoruz.
Köyde yazmış bak, köyde var. Fuar.
Köy bağır ya. Gittiydik hatırlıyor musun?
Hı hı. Hatırlıyorum canım, mangal yaptıydık.
Güzeldi o.
Hayır, orada değildi.
Ora ora.
Ora.
Ora mıydı?
Onun şimdi yeni ev yaptılar.
Hmm.
Ora daha güzel. Bizim bayim oraya var ya.
Ora.
Hadi mam.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Terasa şu an erken değil mi daha?
Gideceğimiz yer belli oldu.
He?
Hemen mi gideceğiz? Erken.
Evet canlarım, Seyir Tepesi'ne geldik. İsmi değişmiş, Şairler Tepesi olmuş. Şöyle manzarayı göstereyim. Manzara çok güzel. Şimdi aşağı ineyim. Aşağı indiler. Ben size birazcık çekeyim videoya diye. Yukarıdan başlattım. Oturalım, kahve içeceğiz. Evet canlarım, kahvem geldi. Ben kahvemi içtim. Şimdi de Barış bir künefe yiyorlar. Onlara bakıyorum. Bana söylemedi çünkü Barış. <laughs> Yok yok, sen yemeyeceğim, hayır.
Bunlar unuttu ki buranın çiçeklerini.
Bana verdi. Canlarım, şimdi biz Seyir Tepesi'nden çıktık.
Aa, balık sularmış ya.
Piyazza'ya gidiyoruz, alışveriş merkezine. Öyle bir gezeceğiz. Şimdi buraları da biraz size yoldan göstereyim dedim. Hatırlarsınız deprem zamanında en çok haberlerde falan Ebrar sitelerini göstermişlerdi. Bütün Ebrar siteleri yıkılmıştı ya. Şimdi oradan geçeceğiz. Size de açayım dedim.
Şu üstteki miydi Gül o dönercilerin yandığı yer? Burası mıydı?
Ha şura işte, şurada yanıyordu.
İtfaiyeler bile Barış müdahale edemiyordu. İçeride hani şey olur da bir sefer de boğulur olur diye. Öyleydi. Günlerce tuttu. Ve çok zor günlerdi ya. Allah bir daha göstermesin var ya.
Amin inşallah.
Şu şeylere millet hep ateş yakmış. Mesela yakınları olanlar herkes ağlıyor, söylüyor. Üstümden kar yağını mı denk, yağmur yağını mı denk. Şu tarafı komple yiyecek falan şey yaptılar. Çorba yapıyorlar.
Lan baba git işte ya. Allah Allah.
Sinirlendi Adem abi.
O kadınmış.
Yaklaştık mı Ebrar sitelerine?
Az kaldı. Işıklardan sonra.
Bak bak, kapı açıyor orada adam ya.
Ya ne olacak? Ne bekliyorsunuz işte?
Karşı taraf Ebrar siteleri. İşler çalışıyorlar.
Şu karşı taraflar Ebrar siteleriymiş.
Karşıdaki
Piyasa, piyasa.
Hı, Piazza'ya da geldik.
Bak buradaki binalar hep yıkıldı Hakime şunlar.
Hmm,
Ama işte şu piyasanın önünde hep bina doluydu burada. Hatırlıyor musun o zamanlar?
evet.
Bak komple yok.
Bak şurada şey
Hani bura komple binaydı.
biz yemek yemiştik ya, bura o köşede mi Güler
Hmm.
karşı taraflar hep
şu?
Buradan uca kadar binaydı. Hatırlıyor musun şöyle? Boydan boya. Ve evet, karşı taraf komple binaydı.
Karşısı değil mi? Hmm.
Ebrar siteleri bura dediği yer.
Şimdi Piazza'ya geldik. İkinci günden merhaba canlarım. Bugün günlerden pazar. Dün eğlendik, gezdik. En son alışveriş merkezine gittik biliyorsunuz.
Ha, nenenin görüşü de değil miydi ha?
Oradan sonra da eve geçtik. Şimdi de kahvaltımızı yaptık, evden çıktık.
Ne gelin?
Şöyle bir ev sıcak olduğu için nereye gidelim, nereye gidelim? Cevizli Park'a geldik. Buraya önceden Barış'la da gelmiştik biz. Burada oturduğumuz zamanlarda. Şimdi de Cevizli Park'a gidiyoruz.
Sıcak olur burada.
Biz en eksiz.
Canlarım ne güzel esiyor, ne güzel esiyor.
Bir dakika.
Cevizli Park, cevizlerin altındayız. Şimdi bir demlik çay söyledik. Çay keyfi yapıyoruz. Barış da iyi oldu maşallah.
Afiyet olsun canıma. Çok şükür elhamdülillah.
Şimdi diyecekler ki Barış Maraş'ta sana çok iyi davranıyor. <laughs>
Ya Antalya'da davranmıyor mu?
Yo, davranıyorsun.
Asıl ben sana Antalya'da çok iyi davranıyorum.
Hmm.
Tabii.
Maraş'ta biraz tepki gösteriyor. Hani Maraşlıyım diye Maraşlı erkeklerine katılıyor.
<laughs>
Yani.
Bir ara sıra <laughs> kayıyor. Aşkım canım diye.
Nispeten.
Öyle. Şimdi sohbet ediyoruz canlarım. Canlarım, Cevizli Park'tan da çıktık. Ondan sonra bir şeyler yedik Rabia ablagilde. Sağ olsun. Şimdi de Barış'ın teyzesigile geldik. Bu gece de burada kalacağız. Şu an balkondayız. Az önce teyzesiyle bir köfte yaptık. Daha sonra birkaç bulaşığını falan yıkadım. Sonra çay demledim. Çay da hazır olur, şimdi içeriz. İçeri geçeceğim. Barışcağızım da mutlu, hüzünlü.
Çocukluğum burada geçti.
<laughs>
Bak şurada direğimiz vardı. Direğe kaldırdılar şuraya bak.
Barış'ın çocukluğu bu sokakta geçmiş.
Bu evde büyüdük işte biz.
Evet. Şimdi balkonundayız biz de. Önceden de geldik. Çektiydim ben buraya diye hatırlıyorum.
Çektiğimiz hep şey olur.
Şurada aşağıda başka teyzesi oturuyor. Burada başka teyzesi oturuyor.
Her yeri
Hep yarılmış canlarım buralar işte depremden de.
Şu taraflar daha çok oldu.
Sonra sıva yapmışlar.
Bu taraflar daha çok oldu. Her yer yanlar açıldı. Hepsi olmuş. Direkt çöküktü. Bak karşı
Hani bir hayaldi ya. Bırak öyle kalsın yazıyor hemen.
Şurada dört kol pirketti bak yıkılmış hep şey olmuş.
Buranın üstü de mi vardı?
Şurada yıkılmış. Şuradaki buranın tek avantajı ne biliyor musun?
Burayı da kapatmışlar.
Buranın hani eski tek avantajı şu. Evler hep sırt sırt olduğu için birbirine tutmuş.
Dip dibe. Evler hep dip dibe birbirine.
Eğer aralar açık olsaydı hepsi yıkılırdı.
Evet. Hepsi böyle yapışık evler bakın. Hepsi yapışık. Burası ayrı bir ev mesela. Şura ayrı bir ev. Şura ayrı bir ev.
Şurada sana dediğim, şurada geldiğimizde bakkal üstünde 3 katlı ev vardı hatırlıyor musun?
Hepsi birleşik. Hı hı.
O evin iki tarafta yol, bir de yeni yapım yani. En az 5 senelik yani.
Hı hı.
Bunlar gibi 15-20 yıllık evde 5 senelik
Barış'ın güvercinleri uçuyor bakın.
ilk depremde
Bunlara aşık.
yıkıldı o. O evden 4 tane.
Yani yeni yapılan ev bile yıkıldı, eski ev duruyor.
4 kişi öldü.
Demek ki malzemeden nasıl yaptılarsa yapmışlar. İşte.
Dediğim gibi tek avantajı evlerin birbirine dip dibe olması.
Ay. Güvercinler nasıl uçuyor? Ne güzel. İşte Barış'ın bu çocukluğum geçti dediği sokak burası canlarım. Bir bu taraf.
Sokakların dil olsa da konuşsa.
Bir de bu taraf işte. Şöyle. Evet canlarım. Ben de videomu artık burada sonlandırayım. Size başka bir gün tekrardan açılış yaparım. Burada bir duşa falan girerim. Bir kendime gelirim. Hala inanın kendimde değilim. Yol yorgunluğunu atamadım. Gözlerim yanıyor. Burada nem yok evet ama aşırı sıcak, kuru sıcak esiyor. Ağzım, dilim, damağım kurudu. Gözlerim yanıyor alev alev gerçekten. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.